Kamer Vakfı Siirt Şubesi'nin Sabancı Vakfı'nın desteğiyle uygulayacağı proje tanıtıldı. Batman ve Siirt barolarıyla müftülüklerinde destek vereceği projeyle bayanların eğitimi ve toplumda bayanların aleyhinde olan durumların giderilmesi için çalışmalar yapılacak. Proje vakıfta düzenlenen bir toplantıyla kamuoyuna paylaşıldı. Şube sorumluları Sara Turhan ve Dilek Bal projeyle ilgili olarak şu bilgileri verdi.
Ee, Biz Kamer Vakfı Siirt Şubesi olarak ve Batman Şubesi olarak Sabancı Vakfı Hibe Programı'na e, O Köy Bizim Köyümüzdür adlı bir projeyle başvurduk ve projemiz geçti. E, ve şu anda bu projeyi yürütmeye başladık. Projemizin adı O Köy Bizim Köyümüzdür. E, bu toplumsal çokça gündemde olan, güncelliğini her zaman koruyan ve gerçekten duyarlılık gerektiren bir konuyla ilgili verilen bir proje. Oldukça kapsamlı, işlevi çok olan, e, tabii bununla birlikte herkesin duyarlılığını gerektiren bir proje. Biz bu projede ne yapmaya çalışıyoruz? Bu projemizin süresi on iki ay. Bizim yapmaya çalıştığımız şey şudur: kız çocuklarının okullaştırma oranının arttırılması, bu konuda duyarlılık sağlamak, destek sağlamak, e, erken yaşlarda yapılan evliliklerin, yaptırılmak zorunda bırakılan evliliklerin önüne geçmek, bunu engellemek, bu konuda kimin üzerine ne düşüyorsa e, onların harekete geçmesini sağlamak, bunu gündemde tutmak, bununla birlikte namus cinayetleri ve kadına yönelik şiddet konusunda e, önleyici adımlar atabilmek ve bu anlamda tekrar özellikle altını çizmeye çalışıyorum, duyarlılık göstermek.
Ee, şey şimdi biz ilçelerde yaptığımız toplantı niye özellikle valiliklere, kaymakamlıklara ziyaret ediyoruz onu da anlatalım. Şimdi biz bu proje kapsamında bütün Siirt'in tüm köylerini dolaşacağız. Tek tek ev ev gideceğiz. E tabii köylere gittiğimizde bize yardımcı olacak olan muhtarlar, imamlar, öğretmenler. E, özellikle onların bir arada toplanmasını istedik ki hani kolluk kuvvetleri, dediğim gibi biz şiddete dayalı bir çalışma yapıyoruz. Kadınlar şiddete uğradığı zaman nerelere başvurabilir, nasıl yani yöntemler izlenebilir. Biz beş yıldır bir çalışma yapıyoruz ve mesela kurumların e, çoğunda bazen işlerini tamamen yapmadıklarını bilmeden ya da hani biz bu konuda da hani neyi biliyorlar, ne kadar uygulayabiliyorlar, bu anlamda özellikle mesela bunları ele aldık, kurumlardan insanlar istedik. Toplantımızı o yönlü yaptık. Yani projemizde şeyi çok önemsiyoruz, destek kısmını. Hatta biz gittiğimiz insanlara diyoruz ki biz sizden destek istemiyoruz, destek verin diyoruz. Çünkü bu toplumsal bir sorun. Kız çocuklarının okutulmaması, erken yaşta evlilikler, namus cinayetleri. Mesela e, hani bazen e, ilimizde çok yok deniyor, bölgesel deniyor. Ama bu tamamen toplumsal bir sorun diye düşünüyoruz. Herkesin bu konuda duyarlı olmasını açıkça istiyoruz. Bunun da altını çizelim.
Bu arada önemli şunu belirteyim, bizim projemizin odağı Siirt ve Siirt Barosu'dur.